Selam arkadaşlar, ben Feyza. Bilgisayar Mühendisliği Türkçe bölümündeki programlama lablarını çözmeye devam ediyoruz. Bu hafta ikinci labın ilk sorusuyla başlayalım. Şimdi ilk önce soruyu bir açalım. Sorunun bizden istediği şey futbol takımlarının şampiyonluklarına göre kazandığı yıldızları aşağıdaki kuralları dikkate alarak hesaplayıp ekrana bastıran bir Python kodu. İlk olarak toplam şampiyonluk sayısını almamız gerekiyor. Her beş şampiyonluk için bir yıldız eklenecek. Daha sonra takıma ait beş sene üst üste şampiyonluk kazanma bilgisi alınacak. Bunun için de bir yıldız eklenecek. Daha sonra dört sene üst üste şampiyon olmayan takımdan da bir yıldız silinecek. Şimdi kodu yazacağımız dosyayı açarak başlayalım. Şimdi burada aynı işlemleri üç defa yapacağımız için bir for döngüsü kullanıp işlemi tekrar tekrar yazmak yerine bir kere yazıp üç defa yapmasını sağlayabiliriz. Bunun için de bir range fonksiyonu kullanacağız. Bunun için üç yazdığımızda döngünün üç defa dönmesi anlamına geliyor. Şimdi toplam şampiyonluk sayısını alarak başlayabiliriz. Bunlar şampiyonluk diyelim. Eşittir. Yine integer içinde almamız gerekiyor. Çünkü bunlar bize tam sayı olarak verilecek inputlar. Şampiyonluk, daha sonra kazanma, son olarak kaybetme bilgisi. Şimdi yıldız isimli bir değişken oluşturup yıldızları hesaplamaya başlayabiliriz. Bunun için de şampiyonluğu ilk olarak beşe bölerek başlamamız gerekiyor. Şampiyonluk bölü beş. Yani ne kadar şampiyonluk varsa bunu beşe bölecek ve o kadar sayıda yıldız ekleyecek. Başlangıçta bu kadar yıldızımız olacak. Daha sonra buna artı eşittir diyelim. Kazanma durumu kadar yıldız ekleyecek ve kaybetme durumu kadar yıldız çıkartacak. Bunları normalde sene olarak falan verseydi beşe bölmemiz, dörde bölmemiz gerekirdi. Ama burada direkt bir kere şampiyon olmuş ya da sıfır kere şampiyon olmamış olarak verdiği için direkt kullanabilirsiniz. Şimdi ekrana yazdırmamız gerekiyor. Ekranda ilk olarak yıldız sayısını bastırmışız. Biz de öyle yapalım. Print yıldız. Sonra burada yıldız sayısı eksiye düşebilir dediği için bunu da düşünerek bir if kullanmamız gerekiyor. Yıldız sayısı sıfırdan büyük olduğu sürece ekrana yıldızları bastırabileceğiz. Bunun için de print bastırmamız gereken yıldız işaretini ekliyoruz. Ve bunu kaç defa bastıracağız? Yıldız sayısı kadar. O yüzden bunu yıldız sayısıyla çarpmalıyız. Yıldız. Şu an bu şekilde kod bitti. Bayağı kısaymış zaten. Çalıştırmayı deneyelim.
Bunlara parantez koymayı unutmuşum. Hemen onları ekliyorum. Tamam, şu an bir sorun olmadan çalışmalı. Tüm input dosyaları için kendi output dosyamı oluşturuyorum. Toplam dört tane. Daha sonra da hocanın verdiği output dosyalarıyla bunları kıyaslayacağız. Bu şekilde kıyaslarken bir çıktı olmuyorsa, bir sorun yoksa kodlarınız doğru demektir. Şimdi bu haftanın ikinci sorusuyla devam edebiliriz. Önce bir soruya bakalım. Şimdi burada da filmler üzerinden ilerliyoruz. beş filmin kazandığı yıldızı aşağıdaki kurallara dikkat ederek hesaplamamızı istiyor. İlk olarak filmin eleştirmenden aldığı puan bilgisi tam sayı olarak alınacak. Bu puan sıfır beş arasındaysa film iki yıldız alır. altı sekiz arasındaysa üç yıldız alır. dokuz veya on ise dört yıldız alır. Daha sonra filmin izleyiciler, izleyicilerden aldığı puan bilgisi. Yine burada da sıfır beş arasındaysa bir yıldız, altı sekiz arasında iki yıldız, dokuz on ise üç yıldız alır. Hem eleştirmenden hem izleyiciden sıfır beş arası bir puan aldıysa bir yıldızı silinir. Hem eleştirmenden hem izleyiciden dokuz veya on aldıysa bir yıldız eklenirmiş. Daha sonra da bu yıldızları yazdırmamızı istiyor. Birinci filmin aldığı puan, ikinci filmin izleyiciden aldığı puanı bu şekilde alıyoruz. Daha sonra bunu tüm filmler için yapıyoruz ve filmin yıldız sayısı ve yıldızlarını da bastırıyoruz. Bu şekilde kodu yazmaya başlayabiliriz. Şimdi bu soruda da beş film olduğu için yine beş defa dönen bir döngüye ihtiyacımız var. O yüzden range'in içine beş yazmalıyız. Şu an beş defa dönecek bir döngümüz hazır. İlk olarak eleştirmenden ve izleyiciden girdi alarak başlayalım. Buna eleştirmen diyeyim. Yine integer tipinde input almamız gerekiyor. Bir de izleyici.
Şimdi eleştirmenin puanı sıfır beş arasındaysa film iki yıldız alıyormuş. Yani sıfır küçük eşit eleştirmen küçük eşit beş diyelim. Eğer bu aralıktaysa iki yıldız alacak. Daha sonra verilen aralık altı ile sekiz arasında olması. altı ile sekiz arasında olup olmadığını kontrol edelim. Eleştirmen küçük eşit sekiz. Bu aralıktaysa da filmimiz üç yıldız alacak. Eğer bunlardan hiçbiri değilse geriye zaten sadece dokuz ve on olan seçenek kalıyor. Bu durumda da dört yıldız alıyor. Yıldız eşittir dört şeklinde bitirebiliriz bu kısmı. Tamam, şimdi izleyici için aynılarını yapalım. İzleyicide de sıfır ve beş arasındaysa filmimiz bir yıldız daha alıyor. sıfır küçük eşit izleyici küçük eşit beş. Bu sefer farklı olarak yıldıza ekleme yapacağız. Yeniden bir yıldız eşittir bir demeyeceğiz. Yıldız artı eşit bir diyelim. Daha sonra altı ile sekiz aralığında mı diye kontrol edelim. Bu durumda da iki yıldız alıyordu sanırım. Evet. Yıldız artı eşit iki. Ve son olarak bunlardan hiçbiri değilse de dokuz veya on olabilir. Bu durumda da üç yıldız alıyor. Tamam. Şimdi ikisinin aynı anda sıfır, ikisinin aynı anda beşten düşük bir puan verdiğini ya da ikisinin de aynı anda dokuz on arası bir puan verdiğini hesaplayalım. Direkt bu kısmı alalım. Ve aynı şekilde izleyicinin de böyleyse o zaman bir yıldız eksiltiyoruz. De diğer durumu kontrol edelim. İkisi de dokuzdan dokuz veya on diye.
Bu durumda da bir yıldız eklememiz gerekiyor. Yıldız artı eşit bir. Şu an hepsi tamam. Bunları artık ekrana yazdırabiliriz. Ekrana da nasıl yazdırmamızı istiyor? İlk önce filmin yıldız sayısı, yani print yıldız. Daha sonra da filmin yıldızları. Bu sefer eksiye düşme durumu olmadığı için kontrol etmeden yazdırabiliriz. Yıldız çarpı yıldız sayısı. Yani yıldız sayısı kadar yıldızları ekrana bastıracak. Bir sorun yoksa bu şekilde çalışması gerekiyor. Open in Terminal. Şimdi kontrol edelim. Burada yanlış yere bir tane iki nokta koymuşum. Bunun dışında bir sorun yok gibi görünüyor. Sadece iki tane input dosyası var zaten. Bu işlemi iki defa yapıyoruz. Ve şimdi kontrol etmeye geçebiliriz. Az önce ismini yanlış yazdım. iki yerine üç yazdım. Gördüğünüz gibi bir sorun çıkmadığı için kod düzgün çalışıyor diyebiliriz. Eğer bir sorunuz olursa yorum kısmından belirtebilirsiniz. Sonraki videoda görüşmek üzere.